Ee, Sayın Başkanım, İlçe Başkanım ve değerli basın mensupları, sayın muhtarlarım. Öncelikle burada e, basın toplantısı düzenlerken beni e, heyecanlandıran bir konu daha var. Ben bu mahallede doğdum. Hala rahmetli babamın altmışlı yıllarda e, yaptığı ev burada. E, Sayın Muhtarım bizi evet. çok iyi tanır. Çocukluğumuzdan beri bilir. İlkokul dörde kadar burada okudum. Dolayısıyla da bu mahalle benim için aslında çocukluğumun geçtiği ve birçok akrabamın, eşimin, dostumun olduğu mahallelerden bir tanesidir. Şimdi değerli arkadaşlar, son on seneden beri, özellikle yedi sekiz seneden beri, hele hele de son iki seneden beri gündemimizi çok meşgul eden Karapınar Gecekondu Önleme Bölgesi'nin aslında Huzur, Erenköy ve Alanönü ve Karapınar mahallelerini kapsayan bu Gecekondu Önleme Bölgesi ile ilgili çok konuşuldu, tartışıldı. Belki de çok tartışılması, konuşulması olayı da çok böyle anlaşılmaz bir hale getirdi diye düşünüyorum. Meclis konuşmalarımızı ve e, sayın başkanlarımızın açıklamalarını dinleyenler elbette ki bilgi sahibi oldular. Ama isterseniz çok kısa bir şekilde e, özetleyelim durumu. E, yani ben pek belgesiz konuşmayı seven birisi değilim. Meclisten beni herkes tanır. Soracağınız her şeyin de evrakı burada var, çıkartıp gösterebilirim. iki bin on yılında Gecekondu Önleme Bölgesi ilan edilmiş bu mahallelerde Sayın Burhan Sakallı Başkanımız zamanında TOKİ ile beraber yapılan bir işbirliği protokolü ile beraber Etap bir dediğimiz karşıda da bir kısmı görünen bir e, Gecekondu Önleme Bölgesi'nin e, aşağı yukarı yarısı diyebiliriz. Belki üçte biri diyebiliriz ama şimdi tam olarak metrekaresi aklımda yok. Bir etap bir olan bölümü tamamlandı arkadaşlar. Şöyle tamamlandı, böyle tamamlandı ama tamamlandı. Hatta en sorunlu alanı biz tamamladık. Sebebi de şuydu. E, aslında hazine arazileri üzerine yapılmış gecekondu mahallelerinin daha çok olduğu bölgelerde değil mi Sayın Muhtarım?
Evet.
O arkadaşlarımız da, o garibanlar da mağdur olmasınlar diye e, bir formül bulundu ve e, yani burada önemli bir basın toplantısı olmasa çalsın diyecektim ama Sayın Muhtarım neyse.
Evet.
Şimdi <clears throat> e, orada yıkım moloz maliyeti denen bir maliyet konuldu TOKİ tarafından ve aslında arsasının tapusu olmayan birçok hazine arazisi üzerinde e, ev yapmış gecekondu sahipleri bile e, çok cüzi miktarlarda e, vererek ev sahibi oldular. Aslında büyük sorunlu alanı Burhan Sakallı Bey'in döneminde TOKİ ile beraber başarıldı. Ama nasıl başarıldı? İrtibat büroları açıldı. Halkla bütün görüşmeleri belediye yaptı. TOKİ bu konuyla ilgili sadece uygulayıcı oldu. Ama sonra ne oldu? iki bin on dört yılında sayın arkadaşlar, TOKİ'yi şeytanlaştıran bir üslupla sanki TOKİ zenginlere ev yapıyormuş, garibanlara yapmıyormuş, sosyal konut yapmıyormuş mantığıyla TOKİ'ye ciddi anlamda bir itibar suikasti yapıldı. Kendisiyle çalışılmayacağını söylendi Kazım Kurt tarafından ve dolayısıyla da irtibat büroları kapatılınca, belediye kendini sahadan çekince etap ilk iki olan bölüm maalesef ortada kaldı arkadaşlar. İşin bu tarafını anlatmadan şimdiki durumunu anlatamayız.
Sonra ne oldu? Bana imar yapma yetkisi verin denildi ve e, bu görmüş olduğunuz protokolle beraber TOKİ onu da Sayın Kazım Kurt'a verdi. Yani ek protokol yapıldı, imar yetkisi yapma yetkisi verildi. İmar yetkisini almasının sebebi şuydu: ben bir imar yaparım, meclisten de geçiririm, TOKİ istediği kadar dönüştürsün, ben imarı yapmış birisi olarak öyle bir algıyı yönetirim ki sanki burayı dönüştüren de ben olurum demek istedi. Ama maalesef gelinen noktada iki bin on sekiz yılında imar yaptı. AK Partili grup, o gün biz mecliste yoktuk ama arkadaşlarım vardı, oy birliğiyle verdik. Ve e, hatırlarsanız Sayın Başkanım, Sayın Muhtarım bu mahallede gezdiler. E, iki bin on dokuz yerel seçimlerinden önce biz buraya beş kat, altı kat verdik. E, biz burayı çözüyoruz dediler. Afişler astılar değil mi Sayın Muhtarım?
Evet, evet.
Halbuki bunun sonucunu beklemeden sırf oy devşirmek için yapılan bir hamleydi bu. Ve maalesef ondan sonra da mahkeme TOKİ'yi haklı bularak bu imar planını durdurdu. Peki şu soruyu sormak lazım. Niye durdurdu? Çünkü e, imar yönetmeliğine protokolde yazıldığı üzere bir bölü yirmi beş binlik, bir bölü beş binlik şehir planlamalarına ve aynı zamanda da imar kanununa uygun bir şekilde yapılma ile ilgili bir protokoldür bu. Ve maalesef içerisinde kendisinin de kabul ettiği, mahkemenin de üç konuda haklı bulduğu bir durumda imar iptal edilmek zorunda kaldı. Tekrar önümüze geldi geçen aylarda. Biz tekrar oy birliğiyle verdik. Burada sayın muhtarlarım ve arkadaşlar da var. Mecliste verilen slide bir e, imarın, özellikle bu kadar e, büyük bir imarın, yüz elli hektar bir e, imarın e, teknik bilgilerini içermiyordu. İçerdi mi efendim? Siz anladınız mı teknik olarak bir şey?
Evet, evet. Yok, biz, biz ne anlayalım abi?
beş kat, altı kat, bir sekiz, bir yedi böyle sanki olayın büyüsünü anlatan bir durum oluştu. Biz teknik kısımla ilgilenmedik. Arkadaşlarım da ilgilenmediler. Sayın başkanlarımla da konuştuk. Sebebi de şuydu. Orada eğer biz bu konuyla ilgili bir muhalefet şerhi koyarsak sanki Karapınar Gecekondu Önleme Bölgesi'ne e, itiraz ediyoruz, durduruyoruz gibi bir algı oluşacak diye biz oy birliği verdik ve yine geçirdik. Ama sonra dediler ki burada da sorunlar var. Bu sefer baktık ki aradan sekiz sene geçmiş. Sayın muhtar, e, muhtar, e, muhtarlarımın talepleri üzerine, <coughs> sayın başkanlarımla beraber, sayın vekillerimle beraber Nabi Avcı hocamızın e, yapmış olduğu imamlıkla, tabiri caizse önderlikle biz TOKİ'deki görüşmelerimizi tamamladık ve dedik ki siz bu konuda haklı gerekçeleriniz olsa da o bölgedeki insanların e, mağduriyetini düşünerek lütfen mahkemeye ve taşımayın ve bu e, imar planları geçsin dedik. Ve onlar da sağ olsunlar bu e, teklifimizi ve ricamızı kabul ettiler ve dolayısıyla da imar planlarının önünde şu anda herhangi bir engel kalmamıştır. Ezan okunuyor ama arkadaşlar zamanınız olduğu için devam etmek durumunda kalıyorum.
Şimdi burada geçen Kazım Bey de toplantı yaptı. <clears throat> Biz daha önce şöyle bir şey de söyledik. Şu görmüş olduğunuz Cumhur Sokağı'nın yukarısı gecekondu önleme bölgesine giriyor. Doğru mu muhtarım?
Evet.
Peki aşağısı giriyor mu?
Girmiyor.
Girmiyor. Biz de onlara söyledik ki madem bu imar çok iyi bir hazırlıklı bir imardır. Çok iyi bir imardır. Teklifimiz şudur. Karapınar gecekondu önleme bölgesinde Karapınar ve alan önünde yer yok. Hepsi gecekondu önleme bölgesine giriyor. Fakat Erenköy ve Huzur Mahallesi'nde gecekondu önleme bölgesine girmeyen metruk adalar var gördüğünüz gibi. Burada aynı imarı uygulayın. TOKİ'yi beklemeyin. Burayı dönüştürelim. Ondan sonra madem dönüşebiliyorsa devamını sağlayalım dedik. Onlar da dediler ki yok, önce onu yapalım, burayı ona uyduralım dediler. Şimdi Sayın Muhtarım size bir emanet veriyoruz. Şu emanet şu. Gecekondu önleme bölgesinin şu yukarıdaki adada verdiği emsalin aynısını şu adada verecek mi? Kendisine bir sorar mısınız? Ben şimdi konuşun diye söylemiyorum. Bu mahallelinin size vermiş olduğu bir emanettir. Şu adadaki emsali şu adaya verecek mi? Neden söylüyorum bunu? Gecekondu önleme bölgelerinin dışında hiçbir imar planlamasında burada uyguladığı sistemi e, Odunpazarı Belediyesi uygulamamıştır arkadaşlar. Yani özellikle sorumlu alanlar bırakılmış burada ve bu alanların TOKİ tarafından mahkemeye verilerek, bozdurularak bunun üzerinden bir siyaset geliştirmeyi düşünmüştür Sayın Kazım Kurt. Şimdi onu test edeceğiz. Diyeceğiz ki şu karşıdaki verdiğin imarı bir nokta yedi, bir nokta sekiz imarı acaba bu mahallede verecek misin? Aynı zamanda Sayın Karapınar Muhtarı'na ve Huzur Mahallesi Muhtarı'na söylüyorum. S T V'deki bir programda açıkça şunu söyledi. altmış metrekare hissesi olan bir kişi bir daire alacak dedi. Doğru mu Sayın Muhtarım?
Doğru.
Peki sizin gitmiş olduğunuz toplantıda bu kadar çok daire istenir mi? Bunu isterseniz bu planlama olmaz, bu dönüşüm olmaz dedi mi size?
Evet.
O zaman niye sormuyorsunuz? Madem öyle altmış metrekare bir kişi bir daire alacaksa biz niye bunu istediğimiz zaman suçlu kabul ediyoruz diye lütfen kendisine bir daha sorun. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Burada siyasal bir takım e, argümanlarla beraber bu konunun bu zamana kadar sürünmesinde ve bundan sonra da sürüncemeye kalmasındaki şahıs Odunpazarı Belediye Başkanı'dır. Ona şu soruyu sorun lütfen. sekiz yılda iki tane mahalle, Vadişehir ve Ihlamurkent ve etap biri tamamlayan bir AK Partili belediye varken sen sekiz yılda sadece bir etapın ikincisinin imarını yapmama konusundaki göstermiş olduğun beceriksizliği nereye sayacaksınız diye muhtarlarım da sorsun, bölge halkım da sorsun, biz de soruyoruz.
Gördünüz e, TOKİ'de sayın başkanların da gitti. Orayı mahkemeye vererek iki yüz elli hektar arazinin yüz elli hektara düşmesini, bir nokta iki misalde kalmasını sağlayan da bu belediye başkanlarıdır. Şimdi onlar bizi mahkemeye verdiği zaman iki yüz elli hektarı yüz elli hektara düşürdüğü zaman, beş bin beş yüz konutu üç bin küsüre düşürdüğü zaman, ki o iki bin beş yüz konutu garibanlar alacaktı. Bu engelleme olmuyor da hiçbir basın mensubu bunu yazmıyor da değerli arkadaşlar, biz imarcılık yönetmeliklerine niçin uymadı diye verilen bir mahkemede engelleme edebiyatını çok çok duyduk ama buradaki tezatı ve haksız eleştiriyi de burada kamuoyunun önüne sermek istiyoruz sayın arkadaşlarım. Ve dolayısıyla da bugün bundan itibaren hiç kimse bize çıkıp AK Parti tarafından destek almadık, bu mahallenin dönüşümünde biz onlar da şurada bizi engellediler, burada engellediler diye bir bahaneleri kalmamıştır. Laf yerine icraat üretin diyoruz ve dolayısıyla da belediyeyi icraata davet ediyoruz. Bu konuyla ilgili tekrar sayın başkanlarım ve bizim de yapacağımız bir şey varsa da her zaman bu gariban insanların yanında olacağımızı da burada deklar ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sayın arkadaşlar.
Evet, teşekkür ediyoruz.